Merhaba arkadaşlar. Bugün Game Dev Tycoon'la karşınızdayım. Şimdi geçen bölüm kaldığımız yerden devam edelim. Ne diyor? Tam daha üretilmeyecekmiş bu konsol. Onu söylüyor. Tamam. Biz şimdi bir dakika. Ha, oyun raporunu bu yapıyor. Yapsın. Ondan sonra hemen bir tane yayıncı sözleşmesi alalım. Yeni oyunumuzu yapalım. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi bir tane sporlu muporlu bir şey yapacaktık biz diye hatırlıyorum ama o kaybolmuş ya. Tüh. Peki bize PlayStation ikinin lisansı var mı? Bir dakika, yeni oyun. Platform. Nasıl yani? Ha. Tamam, lisans maliyeti tamam, PlayStation ikinin varmış. Şurada yazıyormuş, fark etmedim. Şimdi yayıncı teklifi diyorum. Aslında şu iyiymiş. Hem beş puan diyor hem de serbestiz. Güzel. Biz en son ne yaptık? Ona da bir bakayım. Zindan strateji. Bu değil. Ha, yayıncı teklifi. Şuradan. Daha iyisi var mı? Bunda altı puan diyor. Telif hakkı yüzde on bir diyor. Bunda yüzde dokuz diyor. Ama bunda başarılı olma ihtimalim daha yüksek. Tamam, bu olsun. Kabul. Şimdi hmm, ne yapsak ne yapsak? İyi düşünmemiz lazım bunu. Aksiyon mu yapsak? Hmm, aksiyon ninja yapalım. Tamam. Aksiyon ninja. En mantıklısı. Ya da spor oyununa aksiyon olur mu acaba? Düşünsem. Spor oyununa aksiyon niye olmasın ya? Tamam, spor oyununa aksiyon yapacağım. Aynen. Spor oyunu aksiyon. Tamam. Şimdi bunu hangi şey yapsak? Hangi kitleye hitap etse yapacağımız oyun? Spor aksiyon. Hmm. Herkese hitap etsin ya. Tamam, böyle. Aynen. İsmi de ne olsun? Spor aksiyon yapıyoruz madem.
Aksiyonlu böyle. Spor aksiyon ne olur? Dövüş oyunu gibi bir şey olur herhalde. W W E olsun. Ya da direkt şöyle SmackDown. Aynen bu. Tamam. Buradan devam. Hadi bakalım. Burası full. Burası böyle. Tamam, bu böyle. Buradan bir şey çıkartacağız. Oyun öğreticilerini çıkarttım. Tamam. Şimdi motora teknolojici birini koyacağız. Edwin Moss'u koyalım. En yüksek onda var. Teknoloji. Oynanış. Tasarımcı birini koyacağız. Çok yüksek olmasına gerek yok. Şu adamı koydum. Hikayede tasarım. Dinoveti'yi koyduk. O zaman şu, bir dakika. Şu buraya. Bu buraya. Heh, böyle. Oh, umarım başarılı oluruz yoksa batacağız. Bu neymiş? Canlarımız rakiplerine kritik sistemlerine. Hayır, istemiyorum. Reddet. Tamam. Şimdi diyalog yok. Level, e, bölüm tasarım böyle. Yapay zeka full. Aynen. Burası böyle. Şimdi diyalog. Kimi koyalım diyaloğa? Seni koyalım. Aynen. Bölüm tasarımı, teknolojici biri. Kendimi koyuyorum buraya. Yapay zeka da teknolojici biri. Buraya da bunu koydum. Böyle. Tamamdır. PlayStation çekiliyormuş. Şu yüz bin hayranı bir geçsek şu oyundan sonra çok rahatlayacağız da. Bakalım olacak mı? Şimdi burası böyle. Burası full. Burası da böyle. Tamam. Şimdi dünya tasarımı, tasarımcı birini koyacağım. Kim olsun? Sen ol. Grafik, buraya kendim kalayım. Ses, buraya da tasarımcı biri. Bu olsun. Tamam, böyle. Hadi bakalım. Bir de üstüne reklam basalım. Tamam, yüz elli binlik reklam basıyorum bir de.
Bayağı da bir bug çıktı oyunda ya. Oha. Hadi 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 temizleyin temizleyin. Bu neymiş? Nintendo Game Spear. Peki. Tamam, şu son hatayı da temizledik. Oyunumuz da çıksın bakalım. Zaten açılsa ne olacak? Hiçbirini araştıramıyoruz ki. Para yok. Üstüne bir de zam alıyorlar. Harika. Birazdan da patron bilgisayarları yenileriz, yenileyelim diyecek dedim. Zaten diyor. Geldi. Hayır değil. Yenilemiyoruz. Bekleyin. Puanlar gelsin bakalım. Oha. Çok iyi. Çok çok iyi. Arkadaşlar kurtulduk. Sonunda yüz bini geçeriz çok rahat. Tamam. Güzel. Vallahi çok güzel. Ne diyorsun? Tamam. Tamam. Ben hemen şuradan bir oyun raporu oluşturayım. Bir tane daha varmış oyun raporu oluşturacak. Onu da oluştursunlar. Hmm, tamam. Oh be, sonunda rahat ettik. Artık kendi orta ölçekli oyunumuzu yapabileceğiz. Bu da ne demek oluyor? Bir iki araştırma yapıp yeni oyun motoru yapalım. Şimdi üç D grafik önemli. Bunu yapalım. Başka ne şey yapabiliriz? Yapay zeka yoldaşları var. Bölüm tasarımı, dünya tasarımı, film müziği var. Bir de Pascal yumurtalarını araştırtalım. Şuradan araştırma. Şimdilik böyle. Ya da bir özellik daha olsun şöyle ufak. Hemen araştırma. Devam oyunu var. Çoklu tür, gelişmiş hikaye. Zengin temel hikaye. Tamam, bu olsun bir de. Tamam, hepsi yorulmuşken bunları da tatile yollayalım. Oh, çok iyi oldu bu oyunun tutması ya. Sonunda çok rahat ettik vallahi. Şimdi hemen oyun motoru. E-Engine dört. Tamam. üç D grafikler versiyon üç olacak. Bu var. bir, iki.
Bir tane daha özellik olması gerekmiyor muydu? Allah Allah. Bunlar çok puan istiyordu. Aslında seksen, seksene otuz beş, kırka yüz yirmi. Hepsi de kırka yüz yirmi. Neyse tamam, böyle yapalım ya. Tekrar yazayım ismini. E-Engine dört. Evet, üç D grafikler versiyon üç. Bunlar bunlar. Pascal yumurtaları. Film müziği. Tamam. Başka koymayı unuttuğum bir şey yok herhalde. Tamam. Bu şekilde bir iki özellik daha mı araştırsam emin olamadım. Araştıracağım ya. Tamam, iki tane daha. Şimdi video geri oynatım. Bir de yapay zeka yoldaşları. Tamam. üç buçuk milyon paramız var. İyiyiz. Hatta bir de bunlara eğitim mi versem? Bak patron çıldırdı şu an. Bilgisayarları bile yenileyebilirim. Hemen eğitim diyorum. Sen dengeliydin. Tamam, ikisini de yap. Eğitim. Sen de dengelisin. Sen de ikisini yap. Eğitim. Sen teknolojisin. Sana teknoloji. Sen de tasarımcısın değil mi? Aynen. Sana da tasarım. Ben kendimi de eğiteyim. Bana da ikisinden. Tamam. Tamam hadi yenileyeceğim hadi. Tamam kabul. Vay. Güzel oldu. Bu ne diyor? Hmm. İyi. Yeni bir eğitim şeyi açıldı o zaman. Tamam. Tamam. Video kaç dakika olmuş onu da bir kontrol edeyim ben hemen. on bir dakika olmuş. İyiyiz. Hatta on iki dakika. Şimdi oyun motoru. E-Engine dört. üç D grafikler versiyon üç. Evet. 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 Hepsini dayalım. Tamam. Bu şekilde. E üçe katılmıyoruz. Hadi bakalım.
Tamam. Evet, çok güzel. Tamam, yeni başarım açıldı diyor. Evet, şimdi başlıyoruz. Yeni oyun. Biz en son ne yaptık? Aksiyon yaptık. Bir tane simülasyon yapalım. Uçak olsun. Simülasyon olsun. Peki bu hangi konsol olsun? Şimdi simülasyon yapacağız. Simülasyon hangi konsola gider? Hiç riske girmeyip P C'ye yapacağım ya. Bir dakika, şuradan tekrar bir bakayım. Ha, bunları bilmiyoruz zaten. Simülasyonu üç veriyor ama. Tamam, direkt P C olsun. Oyun motorumuz, yeni oyun motorumuz. Warfighter Simulator. Tamam. üç D grafikler versiyon üç. Evet. Şimdi. <laughs> Bir dakika. Ben bunu ufak mı yaptım? Ay, oyun çöp olacak. Dur. Bütün özellikleri çıkarayım bari. Yanlış yaptım. Of. Şu an boşa yapıyoruz oyunu. Oyunun boyutunu büyük yapmayı unuttum. Ay. Yaptığım hataya bak ya. Çıkar çıkar. Bütün özellikleri çıkar. Allah'ım ya Rabbim, yaptığım hataya bak. Tamam tamam, bitir bitir, ha bitir. Şuradan hemen çöp oyun. Çöp çöp çöp. Çöp oyun. Evet. Şimdi ha yeni oyun. Orta. Warfighter Simulator. Konu uçak. Tür simülasyon. Platform P C. Oyun motoru E-Engine dört. Tamam, bu şekil. Evet. Şimdi yapıyoruz. Biz iki yüz bin maliyetin yüz ellisine sponsor oluruz. Öde iki yüz bin diyor. Yok, ödeyemem şu an. Şimdi burası böyle. Burası full. Burası da böyle aynen. Bunları koysam oluyor. Hmm, motordan bir şey çıkartacağız. Ne çıkaralım? Oyunu kaydetmeye çıkaralım. Bunları dolduralım. Şimdi motor tasarımcı birini koyacağız buraya. Şey, teknoloji birini koyacağız pardon. Kim olsun? Sen ol.
Ya da sen ol. Oynanış, tasarımı en yüksek. Gel buraya. Buraya da tasarımcı birini koyacağız. Çok yüksek olmasına gerek yok. Burayı da böyle koyalım. Devam. Aynen. Tamam. Hmm, P S P çıkmış. Anlaşalım. Oyunu abartıyorum. Yeni özellikler de koyduk çünkü oyuna. O yüzden abartacağım. Şimdi burası böyle. Evet. Burası böyle, burası böyle. Hepsini dayayalım. Tamam, güzel. Şimdi diyalog tasarımcı biri ama çok yüksek olmasına gerek yok. Sen. Bölüm tasarımı teknolojici biri. Ben varım burada bundan sonra en yüksek teknolojide. Tamam. Buraya da teknolojisi en yüksek kim var? Bu var. Buraya da bunu koyduk. Böyle devam. Hadi bakalım. üç yüz on iki binde paramız kaldı. İnşallah batmayız. Şimdi burası böyle. Burası full. Evet. Burası böyle. Seste film müziği. Buraya da bunları dayadık. Dayayamadık. Bir şey çıkarayım. Bunu çıkardım. Şimdi buraya tasarımcı biri. Kendimi koyayım. Yok. Buraya mı kendimi koyayım? Aynen, buraya kendimi koyayım ben. Buraya da tasarımcı birini koyacağız. Kimi koyalım? Bunu koyalım. Ses. Bu da tasarımcı biri. Buraya da bunu koyduk. Tamam, böyle. Eksiye düşecek mi paramız? Yok, on iki bin kaldı. Hadi bakalım. Evet. Bug'ları da temizleyelim. Çok güzel. Ha gayret. Evet. Evet. Çık bakalım. Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı hızlı. Tamam. Evet. Güzel. Çok güzel.
Güzel. Çok çok iyi. Bir tane de on gelsin. Of, harika. Çok güzel. Yine paçayı kurtardık. Of, dört nokta dört milyonum var. Paraya bak, müthiş. Of, harikayız. Kurtulduk arkadaşlar. Ne demiyor? Artık oyun piyasada olduğundan ortak görüş. Evet, çok güzel. Hadi bunun şerefine size bir eğitim. Dur, kendim oyun raporu oluşturayım. Hı. bir milyonu geçmiş. on üç nokta dört milyonumuz var. Dur. O zaman öyle yapmıyoruz. Hemen araştırma. Bütün özellikleri araştırıyorum. Devam oyunları. Gelişmiş hikaye. Diyalog ağacı. Evet. Gelişmiş ara sahneler. Çoklu tür kalsın. Tamam. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Çok teşekkürler. Yeniden zirveye oturduk. Eksi paralarda, yani oyun çıkmak üzereyken eksiye düşmüştük. Oradan nerelere geldik? Dur, şimdi yeni bir yere geçmeyelim. Hemen değil, dur. sekiz milyondan bahsediyorsun zaten. Tamam. Siz de bir yorulsaydınız iyiydi be. Ne yapsak? İş sözleşmesi bulalım bir tane. Şunu yaparsınız herhalde. Heh, yoruldular. Çok güzel. Hadi hadi hadi. E üçü de kaçırmadan bir tane yeni oyun patlatalım. Tamam, şimdi. Tatil. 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 Sen de tatil. Hızlıca dönün tatilden. Evet, evet, evet. Evet, şimdi. Gelin iyice. Gel, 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 gel. Tamam. Hemen şimdi yeni oyun. Uçak simülasyonu yapmıştık. Şimdi. Mitoloji R P G mi yapsak? Bir dakika, mitolojiye bir bakayım şuradan. Ha, gerçi hiç yapmamış mıyız biz bunu? Yo, yaptık. Mitolojiye R P G gider ama ya. Çünkü neden gitmesin? Bence gider. Bir düşüneyim şimdi bunu. Mitoloji.
Hmm, yapmasak mı ya da riske... Bir dakika, ne diyor? İyi combo diyor aslında ya. Gider o zaman. Aynen, tamam. Platform. Emin de olamadım şimdi. Ya da R P G yapmasak mı? Kurt adam yapacağım ya, vazgeçtim. Kurt adam R P G olsun. Harika combo dedi zaten buna. Tamam. Kurt adam. Yetişkine. Kurt adam R P G. R P G'yi hangi konsola yapsak peki? Buldum. Tamam. Xbox'a yapacağız. Yeni oyun motorumuzu yapacağız. Werewolf. Hmm. Hunting. Tamam, böyle. Evet. Reklam da basacağım. Şöyle en büyüğün yok. En büyüğü de fazla. Küçük kampanya. Tamam şimdi. R P G burası böyle. Ben yine mi küçük oyun yaptım ya? Of. Ay kafama tüküreyim ben ya. Harikayım, lanet olsun, muazzamım ya. Boşu boşuna reklam da verdim oyuna. Üf, Allah'ım ya Rabbim ya. Parayı görünce tabii oram buram ayrı oynadı. Ondan oldu bu hep. Yani iki kere de aynı hatayı yapmak gerçekten nasıl beceriyorum bunu gerçekten ben de bilmiyorum. Neyse. Ben burada videoyu bitireyim şu oyunu iptal ettikten sonra. E üçü de kaçırdık zaten. Birazcık bekleriz o arada. Evet. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.